Çıraklık Eğitim Merkezi Berber ve Kuaförlük bölümünde okuyan öğrenciler Çini ve Arkeoloji Müzesi'ni gezdi. Müze görevlileri öğrencilere müze hakkında bilgiler verdi. Öğrencilerin Çini ve Arkeoloji Müzesi gezisinde KÜTASOB Başkanı İbrahim Yiğit, Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Mehmet Çaltı, Müze Müdürü Metin Türktüzün de hazır bulundu. Öğrencilerin Çini ve Arkeoloji Müzesi gezisinde KÜTASOB Başkanı İbrahim Yiğit ve Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Mehmet Çaltı yaptıkları açıklamada bu gezinin düzenlenmesinde amacın öğrencilere Kütahya'nın tarihini anlatmak, tanıtmak ve ileride esnaf olduklarında dışarıdan gelen müşterilerine Kütahya'yı en iyi şekilde anlatmalarını sağlamak olduğunu söyledi.
Yönetim kurulu olarak genelde bugün Çıraklık Eğitim Merkezi'ne giden kalfa ve çırak çocuklarımızı kültürel gezi anlamında Kütahya Çini Müzesi'nden başlayıp Arkeoloji Müzesi ve Sakatlar Derneği'ni ziyaret edeceğiz. Amaç burada çocuklarımızın Kütahya'yı daha iyi tanıyabilmeleri, çalışma hayatına başladıklarında dışarıdan gelen misafirlerimize Kütahya'yı daha iyi tanıtmaları açısından bu şekilde çocuklarımızı bilgilendirmek ve Kütahya'yı layıkı o yerde mesleki açıdan ve Kütahya'mızı layıkı şekilde tanıtmaları açısından bu şekilde bir uygulamaya girdik.
Çıraklık Eğitim Müdürlüğümüzün ve Kütahya Berberler Odamızın yapmış olduğu bu sosyal boyuttaki bu işlevin çıraklarımızın sadece meslek değil, kültürümüzü tanıması açısından, sosyal boyutta kendilerini geliştirme açısından gerçekten çıraklarımıza, kalfalarımıza çok şey katacağını umuyorum. Bu vesileyle de başta Berberler Odası Başkanımız Mehmet Çaltı'ya, Çıraklık Eğitim Müdürümüz İzzet Bey'e çok teşekkür ediyorum.